Mi Kongo?
Attı bu da.
Aslında bir tık zorlasanız alırız. Şeyi keseriz Yunar'ı rahat rahat.
Benim hiç canım yok, hiç canım yok, hiç canım yok. Bakalım.
Helal. Bunu da keseriz abi.
Allah! Oy son sahne.
Çok iyi.
Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben SABQTAGE, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle en eski, bizim bu yayıncılık hayatına girdiğimiz ilk ekip olan, yani Sero ve Mami ile birlikte çok güzel böyle bir League of Legends maçımız oldu.
Yalnız var ya bir şey diyeceğim. Galio da olsa var ya bizim takımda. Hani harbi tam şey olur ya. Hani düşünsene. Galio, Zac, Malphite aynı anda atlıyoruz Fatma Gül Fatma Gül diye.
Ben yine Jungle'da Malphite oynadım eski zamanlardaki gibi.
<laughs>
Bizler oynarken çok eğlendik. Umarım sizler de izlerken çok eğlenirsiniz. Güzel, keyifli bir video olmuştur sizin için de. Like'larınızı ve yorum yapmanızı, abone olmanızı bekliyorum.
Vallahi yaparsanız.
Şimdiden like atanlara, yorum yapanlara ve abone olanlara da çok çok teşekkür ediyorum. Videonun sonunda görüşmek üzere.
Karşıda Master var bak.
İyi seyirler. Haydi bakalım kankilerim. Videonun sonunda görüşelim.
Sığmıyorum şeye.
Hı hı.
Allah!
Abi ne yaptın amına
Aa,
Allah.
koyayım?
kaçamadım. Tüh.
Güzel şekilde.
Sıkıntı daha çıkma.
<laughs> Harbi amına koyayım. Bir tane lane'imde çare yok. Shaco top. Zac support.
Biz varız ya oğlum.
Miss Fortune mid. 3 kişiler ama. Seni çekmesin. Dikkat et.
Mahfuz gelmese sıkıntı yoktu da. Aha. Dostluk ki.
O çok güzel, çok güzel. Orada takılsın biraz. Harika. Ben ormanını burada bitiririm.
Tutuştur attı lan bana. Değil mi?
Çok iyi. Hı, bilmiyorum. Ya ben tam da.
Yaktı bir şey de tutuşturdur. Cana bak aslında. Neyse. Abi sen base atıp Blue'unu al istiyorsan adam belki şey yapar.
Ya, alsa bile her türlü zararlı ki almaya kolay kolay yemez diye düşünüyorum. Benim şu an onu aldığımı düşünüyor. Oo. Ekko'nun canı az ama şey fark etmesin.
Lane'i çekmemiz lazım ya.
Ha.
Evet.
Uçamıyorsun değil mi sen bunları?
Şöyle.
Şeye baktınız mı Dark Horse Proluge'ye?
Ben buradan bir uçayım.
Yok.
Ona bir güncelleme gelmiş. 1.0 versiyonu artık yayında diye.
Canım ne amına koyayım? Helal.
Ben ölmem ki. Aa! Vurma. Oç vurma. Bütün pasiflerime vurdu. Amına koydum çocuğu.
<laughs> Çok şey yerde ölmüşsün sen ya.
Valla. Bile kesti.
Evet.
Buna kodum BC'si. PC. Yenge yayını izliyor mu hala?
Yok.
Ha iyi bari. Küfür ederken duymasın da haşlıyor ondan sonra.
<laughs> Ulan gittim çocuğu almaya Çiğli'ye. Gitmiş babama söylemiş, tamam mı? Allah var ya, demediğini bırakmadı. Yok işte senin davan var zaten, sen hapis yatacaksın.
<laughs>
Allah var ya, o bilgisayarı alacağım, o bilgisayarı satacağım. Ya diyorum bırak yani, sen diyor web tasarım yapmıyor muydun?
Mazdır burada mazdır.
Abi sen adli kontrolle mi çıktın?
Hayır. Hükmün geri bırakılması. Yani sadece mavimi almış o. Ben her türlü öndeyim şu anda. Bir tek o iki tane şey yaptı. Scuttle aldı. Ama çok hızlı çar ya.
Kaslarıma bak be Serhat.
Helal be.
Ejderi almıyordur değil mi Mazdır?
Yok. Ama oraya bir totem bırakırsan iyi olur. Onun görüşü var orada.
Ya senin amına koyayım.
Ama şeyde görüşü olmamış olacak.
Abi sen altı ol direkt gelsene bize.
Tamam şey direkt kapçıkları alayım diyordum ama almayayım mı?
Bu adam benden önce nasıl 5 oldu ya?
Baksana şeyin canına, Ekko'nun canına. Mitte. Siz bile alabilirsiniz Ekko'yu valla.
Bu adam altı olunca beni yer gibi.
Ne kadar kaldı senin altıya?
Benim 6'ya var daha.
Abdullah.
Hay anasını.
Aga be.
Sen kim öldün abi?
Gekko'yu.
Hay anasını çocuğa da ayıp oldu.
<laughs> Çocuğa da ayıp oldu.
Yunar'ın ultisi ne yapıyor Serhat?
Güçlendiriyor işte. Öyle.
Aynen, yeteneklerini güçlendiriyorum. Şöyle bir
Bayağı hızlandırıyor ama bilmiyorum. Hatırlayamıyorum yani.
Şu an lane çok güzel de Çağatay abinin altı olup gelmesi lazım.
daha var. Yani bir de şey de yani.
Bunlar koyayım farm almam lazım ya.
Şu Master şuraya girecek ha.
<clears throat>
Ben kurtçuyu alıyorum. Master'ı en son top lane'de gördüm. Ejder'e biraz
Patates. Q'su var bir ondan korkuyorum.
ultim var. Çok zorda kalırsam ulti atıp kaçabilirim de. İnşallah öyle bir durum olmaz.
Girsem mi lan Serhat? Ananı sikim Q yapmadım.
İki tane kapçık gitti.
Lan ne? Siktir git.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
O kadar hızlı dönüş yok kanka. Sana sıktığı gibi bana sıktı, gördün mü?
<clears throat> Evet.
Tamam, aldık onu.
Olsa kule altı adam bir olunca işte.
Hiçliği almaya gideceğim ama.
Çatı yaptı.
Ya sikeyim şu cana bak ya. Adam
Bora Bovet Denim yaptı.
neyse bir canı var. En azından ejder'e gireriz.
Master nerede? Bir yerde gördüm ben ama.
Mid'de bir canla kaçtı. Evet, buraya birisi şey koydu. Bak Yunar şey koydu buraya.
Sen bir oyala geldin mi?
Hı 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 hı.
Keseriz bunları.
Vur abi, vur, vur.
Vurun vurun.
Tamam.
Çok iyi. Ejderha.
Master yalnız gelebilir, dikkat. Geldi de yani.
Geldi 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 geldi. Dal al al.
Tamam ben ona da geliyorum.
Master'a Master'a.
Master'a giriyor. Ya şu cana bak.
Ama
Gel gel gel.
Sekte yenilmez çok iyi ya.
40 saniye ultima.
Hı.
Direkt stackleniyor.
Master bu takımı sikiyor.
<clears throat>
Bak şimdi. Siz de yazın jungle diff. Jungle diff yazsana.
Hı hı.
Yaz yaz yaz. Master iyice delirsin.
Bu nasıl bir skill ya?
<laughs>
Kaç kaç ölmüyor kanka, niye kayıtlıyorsun adamı?
Ulti açtım o kadar da bir...
Hiçbir şeyim yok. Hiçbir şeyim yok ama.
Tamam her şeyini yaptı bu da.
Aslında bir tık zorlasanız alırız. Şeyi keseriz Yunar'ı rahat rahat.
Benim hiç canım yok, hiç canım yok, hiç canım yok. Tamam.
Helal. Bunu da keseriz abi.
Allah. Oy son saniye.
Çok iyi.
<laughs>
Tamam. Beleş kill.
Bir dakika lazım. Master ortası.
Aşırı derecede jungle diff yazmış.
Hı hı.
<laughs> Tamam Master GG ya. Birazdan fitleme başlayacak.
Fark ettin mi? Canım yoktu. Fight'e girdim, canım full. <laughs>
Hmm. Özellikle zaten çok saçma hasarlı şeyli çarptı. Can bitmiyor ama.
Dur, gömleği alacağım bir de şimdi.
Ben şimdi şeyi de alacağım. Vadinin cenabetini de alacağım. Amına koyayım, E attım sıçra gitti.
Kanka yanlışlıkla bir şey yapmış olabilirim.
Kanka buna vurabiliyor musun?
Maalesef. Bir canım kaldı ya.
Öleceğim galiba ama.
Oo.
Kanka bir can.
Master'la vadide karşılaştık.
Amına koyarım senin böyle. Seni de sikerim. <laughs> Çok iyi.
Misklik atıyorum fazlaca ya. Kuleyi de almamız lazım bizim direkt.
Master bize geliyor kanka.
Aynen Master size gelsin, süper.
Kaçalım. Aslında Q'su var ama.
Benim ultim her şeyim var. Bilmiyorum denesek mi? Vur amına koy. <laughs>
<laughs>
Çok iyiyiz. Base atalım da şeyler Yunara geldi.
Red var diye aslında çok da lane'de duruyorum ya. Fullledim canı ama. Direkt item de alamıyorum. Kuleyi vermemem lazım ya. Kuleyi bekleyeyim.
Bekle geldim ben.
Vadiyi açayım sizin oradan. Ha.
O mid'deki adam falan kesin mid'den açsak iyi olur ya. Aha çok iyi.
Siktir git ya. Bu ne oğlum?
Hadi.
Bütün skill'leri attık ama. Ah Johnny Johnny Johnny.
Abi.
Ulan al şunu.
Mid'e bakıyordum pardon.
MF gelmedi ya.
Abi. Mid'e bakıyordum ya benim hatam.
Ben de diyorum ki adam niye o adamın içine doğru gidiyor amına koyayım.
Ne bileyim ya.
Kule gitti şimdi.
Ya bir şey olmaz ya.
Oh.
O ayakkabı gitmesin diye diyorum değil mi?
Ayakkabıyı aldık ya.
Tamam işte yok. Çağatay abinin motivasyona bak.
Ne oldu be?
<laughs> Adam diyor ulti sik gibi attım amına koyayım. Olsun.
Sen gel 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 YouTube'a kardeşim, boş ver.
<laughs> Boş ver Keloğlan al elmayı.
<laughs>
<laughs>
Ay geçen göre bir şey diyor. Keloğlan'ın bir tane videosu var ya, nefis, leziz.
Ya.
Evde diyor annesiyle aynı bardaktan su içmeyen <laughs> Mehmetcan <laughs> Eda Su'nun götünü yalarken.
<laughs>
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 Bunları kesebilir miyiz?
<laughs>
Amına bile koyayım. Vaziyet alın onlar da gelecek.
Tam içeri girerse direkt keseriz ya.
Ejderha aldım.
Korktum amına.
Allah.
İyi.
Yanlışlıkla çarptım duvara.
<clears throat> Ama ne yapıyor lan? Minyon itebiliyoruz mu? Minyon itelim, dur alacağız bunu. Bekle. Çek çek, dikkat et. Buna binemiyoruz mu? Eko geldi.
Gelsin gelsin.
Alsın alsın.
<laughs>
Ulti aldım.
<laughs> Şuraya bak amına, ben yine döndüm döndüm vuramadım.
<laughs> Sen nereye gittin?
Abi nereye gittin amına koyayım?
Oy çok iyi.
Nereye giden? Öldü. <laughs> Tekerleği var.
Sal beni kule.
Vadi nerede amına koyayım? Bir türlü.
Oğlum farmı bırakın amına koyayım.
Can dolduruyorum kanka. Skin farmı.
Yok senin şeyini değil. Büyük farmı yedi amına koyayım koçu.
Bura base bence.
20 saniye.
Biz oyunu bitirdik buradan kanka. Bu ne oğlum?
20 saniye.
Sen hiçbir şeyim yok benim.
Ya ultiyi atarım 10 saniye sonra.
Yok.
Daha keseceğiz bunları. 2 2 3 kill daha alacağız. Amına koyayım.
O flash kim attı lan?
Yanlışlıkla
Oğlum farmı bırakın amına koyayım.
8'ler yanlışlıkla D'ye bastım kaç şeyler. Alalım Master'ı Yunara'ya aynı anda atayım mı? Gireceğiniz mi?
Yo, yo bence girmeyelim ya, hiç gerek yok.
Boş ver. Gel.
Kim alacağım base'de?
Tamam okey.
Gel gel birini çalalım öyle gidelim. Kapalıda çalsana adam gelecek diye. Amına koyayım. Abi yapacağız ki.
Al şunu, şunu al.
Oy son anda Master geldi, Master geldi, Master geldi.
Gel bana gel, bana gel.
<laughs> Allah kaçın buradan düşeriz bak.
Abi yanlış adamı ittim amına koyayım.
Kaç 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 kaç.
Şuna baksana tüküre tüküre gidiyor amına. Bir kırmızı alacağız diye bizi öldürttürdü sen o. <laughs>
Ne alaka abi? Düzgün konum alsaydınız ölmezdik.
Adam geldi oğlum, sen ne yapıyorsun?
Adamlar bize doggy style girdi amına koyayım. <laughs> Düzgün kolum.
Ben yandan çektim, beni aldı amına koyayım.
<laughs> Ters ilişkiye girdim amına koyayım senin yüzünden. <laughs> Mahkemede ayakkabılarımı çıkaracağım.
Hı.
<laughs>
<laughs> Biliyor musun onun ne demek olduğunu?
Hı?
Onun ne demek olduğunu bilmiyor musun?
Hı
Hadi. Mesela örnek veriyorum. Boşanma da bana da geçenlerde arkadaş söyledi. Nereden o genel kültüre sahipse amına koyayım. Mesela mahkemede örnek veriyorum kadın dava açtı. Sebebini söylemedi hani neden dava açtığının. İşte geçinemiyorum dedi.
hı.
Hakim soruyormuş yani kızım sen bu adamdan neden boşanmak istiyorsun? Kadın ayakkabılarını çıkartıp mahkeme sonra ters koyarsa hakim direkt sorgusuz sualsiz boşuyormuş, tamam mı?
Hı.
Bunun sebebi şey demek bana <laughs> götten girdi demekmiş ama.
<laughs> Az önce senin sayende ben bunu yaşadım amına.
<laughs> Amına koyayım.
<laughs>
Abi bu bilgiyi nereden bilirsin ki mesela?
İşte arkadaş da bana söyledi, ben nereden bileyim amına koyayım.
<laughs> Bana götten yapıyor ama.
<laughs>
O çarpatıyor bir anda.
<laughs>
Alalım mı birisi? Hadi birisi tecavüz edelim Fatma Gül.
Ben keseriz. Gel gel.
Kimi keseceğiz? Ya ona girmek keyifsiz ya. Canı full adam lazım bize gel. Var mı ya? Dur buradan avımızı. Please burada.
Var var, her şey var.
Hadi gel. O gitti. Biz yeni avımızı bulalım. Aynı anda atlayacağız.
Doggy style yapacaklar gelin.
Burada var.
Bu da amına koyayım şey. Gözüktü mü? Atlıyorum. 1, 2, Allah! <laughs> Atlayamadım.
Bunu...
Ya şu çara denk geldi, benim bütün motivasyonum gidiyor. Allah kaç.
Allah.
Yok, Ekko parçalıyor.
<laughs> Hayır.
Şuna <laughs> minik minik dört tanesi gibi amına koyayım şey.
Yardım. Ulti aç.
<laughs> Sekiyor.
Hadi ejderha alalım ya.
Malphite Miss Fortune ulti açsa ölmeyecektim ya. <clears throat>
Oha, 16 FPS. Ağır çekimde oynuyorum. He, bu FPS niye normal? Aha döndü. Geliyorum. Puh.
<laughs> <laughs>
Bitirmesek mi ya?
Tike. Kim var ki hayatta gelmiyor? Yunan var. Bitirmek mi diyorsun? Kesin adam amına.
Yo, adamı kesebiliriz de şey bitirmeyelim ya.
Kim tutacak?
Ha? Beyz atalım ya. 5K kill var oğlum. Gelen tutsun. Tecavüz et.
Hadi Baron.
Evin internetiyle oynuyorum diye yeniyorum adamları ya. <laughs> Amına koyayım. Oğlum itmeyin amına koyayım ya. Skoçun maçlar ne öyle ama.
Tekrardan merhaba kankalarım. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yarın tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Lütfen like atmayı, yorum yazmayı ve kanala abone olmayı da unutmayalım. Sizleri çok seviyorum.
Rahat rahat win.
Bye bye.
Easy win.